Evet sevgili Fuarın Medyası izleyicileri, TÜYAP'ta düzenlenen Asansör İstanbul Fuarı'nda Safir Asansör ve QUL Elevator firma sahibi Hasan Dadak ile birlikteyiz. Hasan Bey merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Sağ olun, bizler de iyiyiz. Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğiniz çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Hasan Bey kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Hasan Bey bu işin mutfağından gelen, sektördeki ustalarla aynı lisanı konuşabilen, 25-30 senedir sektörün içinde bulunan bir girişimci diyelim.
Çok güzel. Yani çekirdekten yetiştiniz.
Çekirdekten yetişmiş, sonrasında ticarete atılmış, tüccarlık kısmını devam eden iyi bir arkadaşım herhalde yani.
<laughs> Ve röportajdan önce de zaten konuştuk. Gerçekten öylesiniz.
Evet.
Güler yüzünüz İnşallah hiç solmasın.
Teşekkür ederim.
Sektöre girdiniz. Daha sonrasında 30 yıl bu sektörü gerçekleştirdiniz ve şu an buradasınız. Kendi sadece 81 ilde değil, ülke dışına da ticaret yapıyorsunuz.
Evet, şu anda yapıyoruz. İhracat yapıyoruz.
Bu da bizim hem sizin için hem de ülkemiz için çok önemli bir şey. Yani kendi ürünlerimizi, kendi firmalarımızı dış ticarette söz sahibi yapmak. Biz de sizler için bu Türkiye halkından teşekkür ederiz sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Biliyorsunuz hizmet sektörü çok zor. Bir de işin içine sizin sektörünüz girince daha da önem arz ediyor. Hataya yer vermiyor çünkü. Bu işin incelikleri nelerdir?
Bu işin incelikleri dediğim gibi sahadan gelmenin bize verdiği bir avantajlar var.
Hı hı.
Biz bu avantajları kendi yaşadığımız tecrübelerle beraber müşterilerimizden gelen doneleri daha iyi, daha kaliteli hale getirip daha modüler hale getirdik şu anda. Patentli ürünlerimiz de var bizim sektörde.
Hı hı.
İsteğimiz ustanın çok uğraşmadan tek seferde ürünü monte edip kullanıma hazır hale getirebilmesi. Onun çabası içindeyiz.
Çok güzel.
Yurt dışı ayağımızda çok böyle Orta Doğu satışlarımızı istemiyoruz. Esas hizmetin Avrupa olduğunu yönünde bir görüşümüz var. Oralara mal satmayı istiyoruz ki ürünün kalitesi o zaman daha çok ispatlanmış oluyor.
Evet.
Derdimiz Avrupa'ya mal satabilmek, ihracat yapabilmek, devletimize dolar, döviz kazandırabilme adına çaba sarf ediyoruz şu an.
Çok güzel. Yani ürünlerinizi Avrupa'ya satmanızdaki amaç ürünün kalitesinin değerinin görülmesi. Yani değer bilmeyen bir yere gitmesi değil, değer bilen bir yere gitmesi.
Tabii. Aynen o yönde ilerliyoruz.
Çok güzel. Bölgenizde bu sektörde birçok firma var. Sizleri diğerlerinden ayıran temel özellikler nelerdir?
Bizleri diğerlerinden ayıran temel özellikler, biz daha sıcakkanlı insanlarız.
Hı hı.
Müşterileri sadece müşteri olarak görmeyiz. Bizden ticaret yapmamış olmasa bile onlara aynı saygıyı, sevgiyi devam ettiren insanlarız. Sadece işin parasal boyutunda değiliz. Dediğim gibi para her zaman için el değiştirebilir ama insanlık bakidir.
Çok güzel. Aynen öyle. Çok güzel.
Derdimiz önce insan olabilmek, dost kazanabilmek. O düsturda ilerliyoruz.
Yani aynen zaten dost kazandığımızda bu da daha sonrasında ticarete döner ya da dönmez. En sonunda sizin elinizde bir dost kalmış olur.
Evet, biz sebebini işliyoruz. Takdir Mevla'nın.
Aynen öyle. Başarı tek başına olmuyor. Profesyonel bir ekip de var arkada. Kaç kişilik bir ekipçe çalışıyoruz?
Ya en büyük dayanağım kardeşim var. İmalatın başında o duruyor.
Hı hı.
Ben finans kısmına bakıyorum. O da ustalık kısmında çok iyidir. Atölyemizin başında o var. Diğer arkadaşlarım, iki tane daha ekip arkadaşım var pazarlamaya bakan.
Hı hı.
4 kişilik bir ana kadromuz var. Onun üzerinde dış ticaret ekibimiz var. Orada diğer bir ortağımız var. Şu anda ekibimizle alakalı hiçbir sıkıntımız yok. Esas gücümüz oradan geliyor zaten.
Öyle.
Kimse kimsenin işine müdahale etmez. Ben atölyeye karışmam. Onlar finansa karışmazlar. Pazarlamaya müdahale etmem. Ama sadece sonuç ilişkisi içinde istişare ederiz. Sonuca bakarız. Sonucunda şu ana kadar iyi olduğu öngörüsündeyiz.
Aynen. Aşikar, aynen öyle. Safir Asansör lokasyon olarak nerede ve nerelere hizmet veriyor peki?
Safir Asansör Konya merkezli bir firma. Ama Türkiye'nin iç pazarda çok her yere zaten hizmet ediyoruz.
Hı hı.
Derdimiz yurt dışıydı. 2 senedir falan da yurt dışına ihracat yapıyoruz. Şu an için Latin Amerika çok kuvvetli. Afrika ülkelerine de gönderiyoruz. Talep gören her yere hizmet etmeye çalışıyoruz. Ama bizim derdimiz bir sefer mal satmak değil, bir sefer ürün göndermek değil, sürekliliğini sağlayabilme adına çabamız o yönde. Sürekli bizden müşteri devamlı mal alabilsin, devamlı memnun edebilelim. Tek seferlik satışlar istemiyoruz.
Çok güzel. Fuarın medyası ekibi olarak da biz de size böyle bir destek verdiğimiz için çok memnunuz. Bu hem sosyal medya hesaplarımızda hem web sitemizde yayınlanacağı için oradan sizleri izleyen seyircilerimiz için de iletişim ve sosyal medyalarınızı paylaşabilirseniz sizlerle de kolaylıkla iletişime geçsinler.
Ben de memnunum, teşekkür ederim. Sosyal medya üzerinden Safir Asansör yazdıkları zaman bütün sosyal mecralarda bize ulaşabilirler. Gerekli desteği, hizmeti vermeye her zaman hazırız.
Çok güzel. Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim ilginiz için.
Hem bölge halkına hem Türkiye halkına vermiş olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarınızın devamını diliyorum. Umuyorum uzun yıllar boyunca isminiz de ön planda ve böyle güler yüzlü bir şekilde hizmet verirsiniz.
İnşallah. Cümlemiz için tek başına biz bir şey istemiyoruz. Tek başına istenilen şeyler bir müddet sonra geçici oluyor. Cümlenin işi gücü rast gelsin. İnşallah memlekete hep beraber istihdam ve ihracat, döviz kazandıralım derdindeyiz.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz.